Bugün Avrupa'da gözler İngiltere'den gelen enflasyon verisindeydi ve İngiltere'de enflasyon Haziran ayında üç yılın zirvesine tırmandı. yüzde iki buçuk ile iki bin on sekiz yılından bu yana en yüksek seviyeye tırmandığını gördük. Yakıt, ikinci el araç fiyatları ve aynı zamanda gıda ve giyim fiyatlarında yaşanan yükseliş etkili oldu. Yakıt fiyatlarında yüzde yirmilik bir artış meydana geldi ve iki bin on yılından bu yana en yüksek artış olarak kayıtlara geçti. Diğer yanda çip krizinin e, yarattığı tedarik sıkıntıları maliyetlere yansıdı. Yani dünyanın her yerinde uzmanlar şu anda ikinci el araç piyasasında fiyatlarda yükseliş olduğuna dikkat çekiyor. İngiltere özelinde bakacak olursak fiyatlarda aylık bazda yüzde dört buçukluk bir artış yaşandı ve bu da bin dokuz yüz doksan altı yılından bu yana en yüksek artış oldu. Gıda cephesine baktığımız zaman gıda tarafında da fiyat artışları var. Yani hizmetler sektöründe en az yüzde onluk bir fiyat artışının yaşandığını söyleyebiliriz. Bugün gelen verinin ardından üreticiler yüzde dokuzluk artış yaşandığını belirttiler. Fakat en az yüzde dörtlük bir fiyatlara yansıma olduğunu ifade etmiş oldular. Önümüzdeki dönemde, özellikle önümüzdeki aylarda son çeyreğe doğru enflasyonist baskıların daha da artması bekleniyor. Mesela İngiltere Merkez Bankası enflasyonun yüzde üçe ulaşacağını tahmin ediyor. Bazı politika yapıcıların beklentileri ise yüzde dörde yakınsaması yönünde. Bu da biraz daha faiz artırım beklentilerinin öne çekilmesine neden oldu. Sterlin dolar karşısında verinin ardından yükselişini hızlandırdı. bir otuz sekiz seksen seviyesinin üzerini test ettiğini gördük. Bununla beraber e, üretim tarafında yaşanan sıkıntılar e, sanayi üretim verisine de yansıdı. Çünkü sanayi üretimi Mayıs'ta Euro bölgesinde yüzde bir oranında geriledi. yüzde sıfır nokta iki oranı düşmesi bekleniyordu. Beklentilerin üzerinde bir düşüş gösterdi. Dayanıksız tüketim malları üretiminde yaşanan sert düşüş veriyi aşağı çeken temel unsur oldu. Almanya Ekonomi Bakanlığı ise e, aramalı e, üretiminde e, yaşanan bu problemin e, ekonominin genel dinamiklerini etkilemesini beklemiyor. Çünkü şu anda Almanya'nın toparlanma sürecinde olduğunu, e, pandemiden çıkış sonrası toparlandığını ve bu sürecin sürmesini beklediklerini ifade ettiler.